Merhaba arkadaşlar, Emir ben. Bugün Marvel Future Fight'ta ne kadar karakterim var onu göstereceğim. Bayağı aldım. Yüzden fazla olduğunu düşünüyorum. Evet, hepsini göreceğiz, göstereceğim. Ben bu oyunu iki bin on dörtte de oynuyordum. Ondan sonra da oynadım. Tabi yeni indirdim şimdi. Eskisi kadar oyuna hakim değilim ama hani biliyorum. Ve kostümleri de bayağı aldım. Şuradan takımım diyelim diyecektim. Reklam başladı. Lan videoyu kapatacağım ya. Hı. Girdim takımıma. Bu arada en son ismini de gösteririm, isteyen ekler. Bakın şu kadronun güzelliğine bakın. Başta yetmiş seviye Cyclops. Sonra bu ne? Ha, Sentry. Sonra Kaptan Amerika, Iron Man, ama hepsi kostümlü yani, şöyle gördüğünüz gibi. Kaptan Amerika böyle. Neymiş bu? Avengers üç bin doksan dokuz. Hele Iron Man'i görün siz. Işıklı mışıklı. Neyse şimdi fazla şey yapmayalım. Kostümlere takılmayalım. Oyunun sesini de kapattım. Zaten para kazanmıyoruz, bir de telif yemeyelim. Şöyle Karadul, Doctor Strange. Bu şu başka aklınıza kim geliyorsa şimdi saymaya geçelim. Şimdilik her seride iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Thor'a kadar dokuz. Böyle bir dokuz, on sekiz. Şöyle olsa yirmi yedi Venom'a kadar. Böyle otuz altı Baron Mordo'ya kadar. Böyle kırk beş Ultron'a kadar. Böyle elli dört bu kim lan? Bunu tanımıyorum ben. Hah, Vostok'a kadar. Bu da herhalde şeyliydi. Kaç, elli dört mü? elli dört. Şöyle Yeşil Cin'e kadar altmış üç. yetmiş iki Hydro'ya kadar. seksen bir, bunu da tanımıyorum. Bu kim? Angela, Angela, seksen bir Angela. doksan Kertenkele. doksan dokuz Sandman miydi? Aynen. Kunduma, kum adam. Hmm, şöyle yüz sekiz Hogan. yüz on yedi Örümcek Güven. yüz yirmi altı bilmem ne Hulk.
yüz otuz beş. Tanımıyorum ki bunu. Bu kim lan? Doktor Voodoo. Vallahi bunun filmi milmi varsa bana söyleyin. İzleyeyim. yüz kırk dört. Şu Black Panther'ın kötüsü. yüz elli üç Kaiju çocuk muydu ne? Evet. Bu kim? Ay kızmış. yüz elli üç. Tam tamına yüz elli üç tane Marvel karakteri aldım ve almadıklarım da bunlar. Daha bir yüz tane daha var herhalde. Ay maşallah maşallah. Stan Lee ve yanındakiler iyi yazmışlar. Evet, şimdi bir bonus görev ödülü alacaktık. Az kalsın kapatıyorum videoyu. Hı. elli enerji harcaya bir de seviye basalım bizim adamlara bir de. Hani oynamayanlar falan varsa da bunu şey yapalım diye diyorum. Hani biraz oyuna aşina olsun. Şimdi hadi o. O bayağı gelmiş. Heh. En düşük kim? Bu seviyeye atlatılıyor şeyle. Better Able. Oo, kırk bir seviyeye çıkarttık bile. Scorpion. Yani Mortal Kombat'taki Scorpion değil. Marvel'deki Scorpion. Ben ilk defa duydum böyle bir karakter olduğunu. Şimdi bir şey yapalım. Bir hikaye görevi yapalım bakalım. Sefere çıkalım, evet. Tamamlamışım ki ben. Ne bu? Davy Johnson, Nick Fury yetmiş seviye ve bunlarla uğraşalım. Neyse boşver. Alternatif gerçekliğe gidelim. Takımımız. Ben bunu oynamışımdır ya. Neyse. Zayıf takımına gidelim. Kaptan. Kaptan. Yapma kaptan. Hadi gidersin. Bilmiyorum oyundan telif yer miyim ama yemem herhalde yani. Oyun sonuçta. Kahramanlar da hiç yani kendi şeye benzemiyor bir. Chris Evans'a benzemiyor mesela. Evet neyse. Evet, otomatik oyun yok mu? Ya hadi ya. Allah. Bir arkadan taradı güzel. Neyse. İki dakika oyna ben. Lan bırak lan, öleceğim lan bırak. Oynayacağım oyunu sen. Kaç kaç kaç. Panter gel. Öldürdüler, içimizden geçtiler. Ha, tabii bunu sesli oynayın, ben teleften dolayı açmadım. Geber geber geber. Lan zora mı girdik? Ne yaptık anasını sen? Karnı gel. Venom gel. At zehir. O ne lan, o muydu? Venom hayal kırıklığı oldu. Neyse. Panter. Yanından geç. Çıkaramı yapamadım ya. Lan lan lan.
Lan bunlar ölmüyor ki.
Zor.
Duramayacağım mısın? Kaçamadık. Kaçış yolu aradım da bulamadım. Oyun yalnız bayağı acayip sarıyor, onu da söyleyeyim. Hani bosslarla çarpışmalar falan oluyor. Manyak bir şey. Lan yine mi ya? Lan lan. Panter kaç. Rahmetli oldu. O yüzden aktörler. Allah rahmet eylesin diyelim. Bom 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 bom. Lan ölmüyor bunlar. Örümcekler. Akıllı olun. Bak Panter. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur lan vur. Dur. Ben de ölmüyor. Aha Karadul geldi. Karadul abla nereye gidiyorsun? Allah sen onları öldür. Ben izliyorum. Ben izleyiciydim, bana dalmayın. Valla valla ben izliyorum. Karadul abla sen onları döv. Bunları döv. Ben yoruldum. Bırak aç. Bak ya. Al. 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 O ne lan, nereye geldi? Neyse. Karadul abla nereye gitti ya? Ya gel gel. Siz hayırdır ya? Bir tane kaldı. Onu onları Karadul döver, ben bunu döveyim. Karadul abla bir saattir adamları dövemedin ya. Yardım edek. Karadul ablaya mı daldınız? Abla onlar senin. Iron Man sen de git. Nereye gidiyorsun lan? Iron Man hemen kaçtı ya korkak. Yok adam dövüşüyormuş, hakkını almıyor. Aba böyle siz ama lan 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 lan. Lan lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Oha. Ordu çağırdılar. Iron Man onları da döv. Aferin. Aferin Iron Man. Öğrenmiş ha. Türkler hepsi. Iron Man şimdi onları da öldür aferin. Karadul abla sıkışmış orada yazık. Şuradan bir tane bak. Tamam. Ya üç tane dövdüm ha. Değerim bir Iron Man. Şey, Karadul abla. Lan acele boşa gitti. Oğlum bir saatte bir adamı dövemiyoruz lan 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 bunlar bitmiyor.
Ondan sonra da
Kaç kaç kaç. Siz dövün onları. Abo. Ha valla boss. Sen şimdi nane yemedin mi?
iki canı var bende.
Bu ne lan böyle? Panter abi. İnsan boss'u dövecek. Boss'u aynen Iron Man. Ben lan lan oğlum.
Ben de benim
Lan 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 aşağı aşağı çarptı. Boss döversek bile ben gelmeyeceğim.
Öl. Heh, öldü, öldürdüm valla.
Ölmedi.
Boss'u öldürmüş, ufakları kaldı ya.
Tamam.
Ana oğlum kaç tane boss yolunu bize? Canım bitti lan. Canım bitti senin yüzünden. Öldür öldür, özelliği kalmadı. Heh. Evet, şimdi şimdi yaraladık. Canım bitmeden bunu öldür. Diğerleri zayıf ya. Heh. Vallahi kazandık. Ne savaştı be. Bitmemiş. Geçmiş olsun. Nane yedik. Heh, tamam. Abi daha devam etse Panter game over olacaktı. Ee hadi. Tamam oğlum, dövdük işte ya. Evet, bu kadar yaptık. Normalde ben çok yaptım da bunları şöyle değiştiriyorlar. Mesela benim adamda yetmiş seviye, altmış seviye var yani. Bir tane yetmiş ama hiç yok. Şuraya alalım. Yani oyun buydu. Eğer beğenirseniz bir daha çekerim. Epik görevler var mesela. Orada da mesela alacağınız adam mesela sen şeyi bana bunları araştır dedi. Ben bunları nereden bulacağım bilmiyorum. Üstüne tıklıyorum. Seni cins cins yerlere at. O yüzden uğraşmıyorum. Burada Sport Deadpool görevleri var. Bu da bana araştırma görevi verdi. Yok. Ha, jet yapısı falan nereden buluyor? Mantık kuramadım. Boss dövdü. Boss'un duvar mı? Buydu arkadaşlar. Oyun izlediğiniz için teşekkür ederim.